Geçtiğimiz Çarşamba günü Apple merakla beklenen uygun fiyatlı amiral gemisi katil akıllı telefonu iPhone 16e'yi tanıttı. iPhone 16e Apple Intelligence yapay zeka özelliklerini 600 dolar gibi makul bir fiyata indiren Apple'ın radikal ürün stratejisinin bir parçası olan bir akıllı telefon. iPhone 16e'nin pek çok öne çıkan özelliği var ama Türkiye'de bu ürün yine ne ile konuşuldu? Tabii ki yaklaşık 48.000 TL olan fiyatıyla ve bu fiyat iPhone 16e'nin en pahalı satıldığı fiyat. Yani dünyanın neresine giderseniz gidin bu kadar pahalı fiyata iPhone alamazsınız. Yaklaşık euro cinsinden baktığımızda 1300 euroya tekabül ediyor iPhone 16e'nin Türkiye fiyatı. Peki iPhone 16e Türkiye'de neden bu kadar pahalı? Aslında bu soruyu şu şekilde de sormak mümkün. Türkiye'de akıllı telefonlar neden bu kadar pahalı? Özellikle iPhone'lar. Niye? Rakiplerinden daha yüksek fiyat etiketlerine sahipler. Akıllı telefonların neden pahalı olduğu konusunda birçoğunuzun bildiği cevaplar olduğunu ben düşünüyorum. En temelde yüksek döviz kuru ve yüksek vergiler var. Vergiler neler? KDV, duruma göre değişen %40 veya %80 ÖTV, TRT vergisi vesaire vesaire. Bütün vergilerin isimlerini şimdi burada saymayalım. Ama bu vergileri sadece Apple ödemiyor, takdir edersiniz ki. Diğer markalar da ödüyor. Hangi markalar? Samsung, Xiaomi, Huawei. Bütün bu markalar tıpkı Apple gibi TRT bandrolünü, KDV'yi, ÖTV'yi, bütün vergileri ödüyor. Bu markalarda daha uygun fiyatlı amiral gemileri bile görebilirken, iPhone 16e'nin fiyatına kıyasla söylüyorum bakın. Daha uygun fiyatlı amiral gemi modelleri bile görebilirken iPhone 16e neden bu kadar pahalı ya da iPhone'lar neden bu kadar pahalı? Şimdi sizinle biraz 2020-2021 yıllarına dönelim. O zamanlarda biliyorsunuz döviz kuru daha yeni yeni zıplamaya başlamıştı. Bu süreçte markaların bir takım Türkiye özgü uygulamaları başlamıştı. Neydi bu uygulamalar? Samsung baktı ve dedi ki benim Galaxy Note serisi akıllı telefonlarım Türkiye'de iyi bir satış profiline sahip. Galaxy Note müşterilerini korumam lazım. Nasıl koruyabilirim? Döviz yükseliyor. Dövizin yükselmesiyle birlikte telefon fiyatları zaten artıyor. Bir taraftan vergiler de yükseliyor. Çünkü bu cihazlara fiyat artsa bile devam eden bir talep var. Bu talep devlet tarafından hem önemli bir gelir kaynağı olarak görülüyor hem de insanlar tüketiyor yani. Ben ne yapabilirim? Samsung Türkiye kanadı burada şöyle bir tercihte bulundu. Biz Türkiye'deki karımızdan biraz feragat edip Galaxy S serisi, Galaxy Note serisi akıllı telefonları bir miktar daha düşük kar marjıyla satabiliriz. Yani daha uygun fiyatla insanlar yeni bir Samsung amiral gemisi sahibi olabilecekti.
Farkındaysanız 2021-2022 yıllarında Galaxy S serisi amiral gemilerinin daha pahalı fiyatlarda bir satışa çıkmasını bekliyorduk. Lakin sürpriz bir şekilde fiyatlar beklenenin altında gelmişti ve hani biz demiştik ki demek ki Türkiye özel bir fiyat çalışması yapmışlar. Ama Apple'ın böyle bir kaygısı olmadı ve olmayacaktı. Temel sebep Apple'ın kendi ürünlerinde Türkiye özel yerel bir fiyat uygulamıyor olması. Bu Türkiye özel bir durum da değil. Biliyorsunuz Çin'de iPhone'un pahalı satıldığı ülkeler arasında. Bu pahalının sebebi Çin'de daha çok yine orada kur düzeyinin yüksek olmasıyla alakalı. Ve yine 10 küsür sene öncesine gittiğimiz zaman 2010'lu yıllarda biz iPhone 6 satın almak için kız arkadaşını kiraya veren kişiden tutun da fabrikada çeşitli farklı faaliyetlerde bulunan Çinli insanların adlarını basında çok sık duyuyorduk. Yani problem aynı, insanların sahip olma isteği aynı. Sonuçta birileri bu cihazlara sahip oluyor, birileri ne yaparsa yapsın sahip olamıyor. Donanım Haber'de vesaire bunun karşılaştırmasını yapmış çoğu kişi. Galaxy S25 üzerinden Galaxy S25 bile düşük varyantına baktığınız zaman 51.499 TL'lik bir fiyat etiketine sahip. iPhone 16e'ye 47.999 Türk Lirası vereceğime üstüne bir miktar daha para koyup düz Galaxy S25 alabilirim. Evet, alabilirsiniz. Ama iPhone 16e'nin hedef kitlesi ben Android bir cihazla satın alırım diyen müşteriler değil. Ben ne olursa olsun iPhone alırım ya da Android'den sıkıldım artık iPhone'a geçmem lazım diyen müşteriler. Tabii iPhone 16 bu arada globalde de beklentilerin bir tık üstünde fiyatla geldi. Telefonun 499 dolar fiyat etiketine sahip olması bekleniyordu. Bu iPhone S3'ten yaklaşık 80 dolar daha yüksek bir fiyat etiketiydi. Ama başlangıç fiyatı ürünün 599 dolar olarak açıklandı. Yani orayı da biraz şaşırttı. Daha ucuz olabilir miydi? Kimi tartışmalar daha ucuz olabileceğini söylüyor telefonun. Kimi tartışmalar ise bu fiyatın ideal olduğunu söylüyor. Ama Apple özellikle iPhone 11 kullanan kişileri hedef alıyor bu telefonunda. Çünkü kıyaslamalar vesaire hep iPhone 11 üzerinden yapılıyor. Belki hatırlarsınız iPhone 11'in düz versiyonunda yaklaşık 600 dolar fiyat etiketiyle gelmişti. iPhone SE devri de bu telefonla birlikte kapanıyor. Yani bundan sonra iPhone SE serisine yeni bir üye büyük olasılıkla eklenmeyecek. Belirli periyotlarda tanıtılan E modelleri uygun fiyatlı iPhone SE serisinin yerini alacak.
Hemen örneklendirelim. Apple mı telefonları pahalıya satıyor, yoksa Türkiye'de mi akıllı telefonlar çok pahalı? Ya da Samsung gerçekten Türkiye özel fiyat uyguluyor mu? Şimdi Galaxy S25'ten bahsettik. Örnek alacağımız cihazda Galaxy S25'in düz modeli olsun. Samsung USA sitesine gittiğimizde veyahut Amazon gibi ABD'de faaliyet gösteren çeşitli diğer çevrim içi mağazaları ziyaret ettiğimizde Galaxy S25 modelinin yaklaşık 799 dolarlık bir başlangıç fiyatına sahip olduğunu görmekteyiz. Samsung Türkiye web sitesine baktığımız zaman da ürünün tavsiye edilen satış fiyatını 51.499 Türk Lirası olarak görüyoruz. iPhone 16'ya gittiğimizde ise bizi her yerde aşağı yukarı 599 dolarlık bir başlangıç satış fiyatı karşılıyor. Bu 128 GB'lık baz model için. Apple Store'un bu fiyatı görebiliyoruz. Farklı operatörlerde, e-ticaret platformlarında farklı fiyatlar bulunabilir. Türkiye'de ise yine Apple Store'u ziyaret ettiğimizde iPhone 16'nın şu anda 47.999 TL'lik bir ön sipariş fiyatının bulunduğunu görmek mümkün. Yurt dışı fiyatını karşılaştırdığımız zaman arada 200 dolarlık bir fiyat farkı var. Bu 200 dolarlık fiyat farkı Türkiye'ye nasıl yansımış? Aşağı yukarı Galaxy S25 serisi için konuşursak 5000 TL civarı yansımış. Bence yine çok yüksek yansımamış bu arada, onu söyleyeyim. Yani 200 doları dümdüz TL'ye çevirdiğiniz zaman ve yine bütün bu vergileri eklediğiniz zaman ortaya 10.000 TL'den daha fazla bir fiyat çıkacak muhtemelen. Ama 5000 TL civarı yansımış son satış fiyatına. Bence yine S25'e kıyasla bir miktar daha ucuz olmuş. TL bazlı bakarsak, dolar bazlı bakarsak yani aradaki fark katlarca yansımamış ürün satış fiyatına. Ama böyle bir fark var. 200 doların yansıma şekli sadece eksi 4000-4500 TL civarı olmuş. Benzer şekilde fiyatı 600 dolar civarında olan telefonların Türkiye'deki satış fiyatlarına baktığımızda ama ilginç bir şeyle karşılaşıyoruz. Bu telefonların önemli bir kısmı aşağı yukarı 30.000 40.000 TL bandına oturmuş durumda fiyat açısından. Yani buradan anlıyoruz ki diğer üreticiler ya karlarını bir miktar kısarak Türkiye'de fiyat dengesini bulmaya çalışmışlar ya da halk tabiriyle Apple bizi kazıklıyor. Tabii A şıkkı her zaman daha mantıklı. Türkiye'de özel fiyat politikası uygulayan şirketler sadece Türkiye'ye özel bunu yapmıyorlar. Belirli pazarlarda farklı müşteri gruplarını hedeflemek için farklı fiyat politikaları uyguluyorlar. Mesela Samsung'da da bu yıl satış fiyatı 100 bin liraya aşan amiral gemisi gördük. Galaxy S25 Ultra'nın 1 TB'lık versiyonu 100 bin liraya aşıyor fiyat açısından. Değil mi baktığınız zaman? Yani son yıllara baktığımız zaman Samsung'un da fiyatları yerleştirme konusunda eskisi kadar rahat davranmadığını görüyoruz.
Öte yandan başka markalarda daha farklı fiyat profilleri görebiliyorsunuz. Finalde şunu anlıyoruz. iPhone 16e pahalı bir akıllı telefon değil. Evet, 600 dolar iPhone 16e'nin ya da iPhone SE 4'ün ilk böyle satışa çıkacağını biz duymuştuk. Ama telefonun aşağı yukarı beklenen satış fiyatı globalde de 500 dolar civarındaydı. Oradaki durumu bile hesaba katsak, yani 100 dolarlık bir artış, en azından iPhone 11'in fiyatıyla aynı fiyat kabul edilebilir bir fiyat. Ama burada 48 bin Türk lirası fiyat etiketini kabul etmek biraz zor gelebilir bizlere. Çünkü 600 dolar seviyesindeki fiyat skalasında yine yurt dışında satışta gördüğümüz popüler olan, lakin Türkiye'de 35 bin 40 bin TL bandında satışa sunulan pek çok akıllı telefon da var. Ve iPhone 16e bunlara rağmen pahalı bir akıllı telefon değil. iPhone 16e olması gereken fiyatta, diğer markalar bize biraz kıyak geçiyorlar. Bu konuda farklı düşünenleriniz olabilir. Lakin şunu unutmayın. Apple herkese ulaşmayı, herkese bir şekilde dokunmayı hedefleyen bir şirket. Ama şirketin bu hedefine ulaşma noktasında kullandığı araçlardan birisi uygun fiyat. Daha doğrusu herhangi bir ülke, herhangi bir pazara özel fiyatlandırma değil. Bunu sakın unutmayın. Yani Apple da ürünlerini pazarlıyor. Apple da uygun fiyatta akıllı telefon pazarında bir şekilde yer almaya çalışıyor. Ama ben gideyim Türkiye'ye özel fiyat uygulayayım, Hindistan'a özel fiyat uygulayayım gibi bir kaygısı şirketin pek yok. Siz iPhone almayı istekliyseniz, uygun fiyatlı bir iPhone arıyorsanız zaten gidip iPhone 16'yı satın alacaksınız. Ya da belki iPhone 15'e gidebilirsiniz. Ben Apple Intelligence kullanmayacağım, bu telefonun fiyatı beklediğinden yüksek geldi derseniz iPhone 15 serisine gidebilirsiniz. Çünkü 14 ve 14 Plus'ın üretimi durdu. S3 de zaten 2025'ten, hatta tanıtıldığı 2022'den bile gelen bir akıllı telefon değil. S3'ün tasarımı neredeyse 10 yıllık. Bu klasik cümleyle videoyu sonlandırmak istemezdim. Ama pahalı olan iPhone 16e değil, Türkiye. Ve gelen eleştirilere, yani Apple niye Türkiye'ye özel fiyat uygulamıyor? Biraz karlarından kısabilirler, şunu yapabilirler, bunu yapabilirler diyen arkadaşlar da şunu söylemek istiyorum. Maalesef kimse bizim öngörülemez ekonomimizin bedelini ödemek zorunda değil. Bunu yapan markalara teşekkür ederiz. Yani Türkiye özel fiyat uygulayan Samsung, Huawei ya da işte varsa başka markalara bu pazarı önemsedikleri, pazardaki tüketicilere daha uygun fiyata amele gelirine ulaştırmaya çalıştıkları için teşekkür ederiz. Ama bunu yapmayanları suçlayamayız. Apple'a ya da başka herhangi bir markaya bu konuda yüklenmek oldukça manasız. Bilirsiniz ki şirketlerin en önemli amaçlarından birisi karlarını maksimize etmek ve gelir tablolarını her çeyreklik raporda yatırımcılarına büyümüş olarak göstermektir. Ve siz ürününüzün karından fedakarlık yaparsanız O tablolardaki değerlerden de fedakarlık yapmış olursunuz. Bunu diyelim. Peki siz iPhone 16e'nin Türkiye fiyatı hakkında ne düşünüyorsunuz? Türkiye'de akıllı telefonlara uygulanan vergiler ve döviz kuru hakkında fikirleriniz neler? Görüşlerinizi yorumlar bölümünden bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı da sakın unutmayın arkadaşlar. Sizden gelen geri bildirimlere göre içeriklerimizi geliştirmeye ve zenginleştirmeye devam edeceğiz. Farklı içerik türleri planlıyoruz. Çok yakında bunlardan da haberdar olacaksınız. Tekrar görüşmek üzere.